Selamlar sevgili IELTS adayları. Bu sınava hazırlanan adayların büyük bir kısmı sınava günler kala, hatta haftalar kala aynı cümleyi kuruyor. Henüz hazır değilim ya da hazır hissetmiyorum. İlginç olan şu, bu cümleyi kuranların çoğu aslında hiç de hazırlıksız değil. Deneme çözüyorlar, kelime çalışıyorlar, hatta bazı bölümlerde hedef puanı çok çok yakınlar. Ama yine de içten içe bir eksiklik hissi oluyor. Peki bu eksiklik hissi, hazır değilim hissi nereden geliyor? Bugün tam olarak bunu konuşacağız. IELTS adaylarında sık görülen yetersizlik algısını, bu algının puanla ilişkisini ve bu hissin neden çoğu zaman gerçeği yansıtmadığını da ele alacağız. Önce şunu netleştirelim. IELTS bir her şeyi biliyor musun sınavı değildir. IELTS mevcut seviyeni tutarlı şekilde gösterebiliyor musun sınavıdır. Adaylar genelde şunu düşünür. Daha fazla kelime bilmeliyim. Grammarım tam oturmadı. Speaking'de hala duraksıyorum. Bu düşünceler tek başına yanlış değil. Sorun bu düşüncelerin hiç bitmemesi. Birinci neden IELTS'in doğası gereği açık uçlu bir sınav olması. Çoktan seçmeli sınavlarda bir noktada tamam buraya kadar diyebiliyorsunuz. Ama IELTS'te writing ve speaking de var. Yani performansın her zaman daha iyisi mümkünmüş gibi hissettirir. Bu da adayda şu algıyı yaratır. Bir tık daha çalışsam daha iyi olabilir. Ve bu cümle maalesef hiç susmaz. İkinci neden deneme puanlarıyla gerçek puan arasındaki dalgalanma. Bir denemede 6,5, diğerinde 7, sonra tekrar 6,5. Bu iniş çıkışlar adayın zihninde şunu oluşturuyor. Demek ki bir yerlerde seviye oturmadı. Ama bu dalgalanma IELTS için son derece normaldir. Çünkü sınav tek bir beceri değil, 4 ayrı beceriyi aynı anda ölçüyor. Bir bölümün iyiyken diğerinin düşmesi hazır olmadığın anlamına gelmez. Sadece denge kurma aşamasında olduğunu gösterir. Üçüncü neden mükemmelliyetçilik. IELTS adaylarının önemli bir kısmı hedef puanı kusursuz İngilizce ile eşleştirir. Ama band 7, band 7,5 ya da band 8 hata yapmayan adaylar değildir. Hatasına rağmen iletişimi sürdürebilen adaylardır. Ama adaylar kendi hatalarına fazla odaklanıyorlar. Bir kelimeyi unutmak, bir cümlede duraksamak tüm performansı gözünde sıfırlıyor. Sosyal medyada 2 ayda IELTS'ten 8 aldım hikayeleri kişinin kendi sürecini değersiz hissettirmesine neden oluyor. Oysa herkesin başlangıç noktası, öğrenme hızı ve güçlü olduğu noktalar, alanlar farklıdır. Bu kıyas puanınızı yükseltmez, sadece kendinize duyduğunuz yetersizlik algısını büyütür. Şimdi çok önemli bir noktaya geliyorum. Bu hazır değilim hissiyle gerçek puan arasında doğrudan bir ilişki yok. Birçok aday kendini hiç hazır hissetmeden sınava girip hedef puanı alır. Çünkü IELTS'te puanı belirleyen şey kendini ne kadar hazır hissettiğin değil, bildiğini sınav formatında gösterebilme becerin. Hazır hissetmemek çoğu zaman şunun göstergesidir. Sınavı ciddiye alıyorsun, eksiklerini fark ediyorsun, gelişime açıksın. Kötü bir şey değil, aksine doğru yönetildiğinde avantajdır. O yüzden kendine şunu sor. Her şeyi biliyor muyum? Değil, bildiklerimi sınavda kullanabiliyor muyum?
Eğer denemelerde süreyi yönetebiliyorsan, task response'u kaçırmıyorsan, speaking'de iletişimi koparmıyorsan hazır olmaya düşündüğünden çok daha yakınsın. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. IELTS'te özgüven sınavdan önce tam olmaz. Özgüven sınav esnasında inşa edilir. İlk soruyu yaptığında, ilk paragrafı yazdığında, ilk cümleyi konuştuğunda gelir. Hazır hissetmemek seni durdurmasın. Çünkü bu his çoğu zaman başarısızlığın değil, sorumluluk bilincinin bir işareti. Ve doğru yönlendirildiğinde puanını aşağıya çekmez, aksine seni daha dikkatli ve dengeli bir aday yapar.